Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, artık köklü sayıların yavaş yavaş sonuna geliyoruz. ÖSYM metodunda test dört. Hemen birinci soruyu açalım. Ne diyor birinci soruda? Aşağıda santimetre cinsinden ölçüm yapan ve üzerinde siyah çizginin arasındaki uzunlukla eşit olan üç farklı mezura göstermişler. Turuncu ve sarı mezurun uç kısımlarındaki boşlukların uzunlukları sırasıyla A ve B olmak üzere A artı B bölü A eksi B kaçtır? Şimdi dikkat et. Sarı mezurun arasındaki mesafe bir, bir santimdir. Turuncu santim mezur arasındaki bir santimdir ama mavi mezur arasındaki uzaklık kök ikidir. Önce bu farkı görmen lazım. Peki bunu gördükten sonra ne yapabilirim? Şimdi dikkat et. Şuraya bakacak olsam, hatta şuraya bir siyahla mı göstereyim? Şurası bak bir, maviyle bakacak olsam iki, üç, buradan buraya kadar dört birimdir. Siyahla bakacak olsam dört. Şimdi sarı mezurdan bakacak olsam sarı mezurda bir, ha oraya dört demeyeceğim ama e, dikkat et. Bu mavi mezurada mavi maviyle bakmıştık değil mi? Oraya dört demeyeceğim. dört tane kök iki var. dört kök iki demem lazım değil mi? Şimdi sarıya bakacak olsam buradan buraya bir, buradan buraya iki, üç, dört, beş ve B var. O zaman dört kök iki dediğin ifade beş artı B'ye eşit olması lazım. E beşi karşıya atarsam B buradan ne çıkacak? dört kök iki eksi beş çıkması lazım. Ha, B'nin ne olduğunu bulduk. Benzer şekilde düşünürsek A'yı bulalım. Şimdi turuncuya bakıyorum. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Önce maviyle bakacak olsam bak maviyle dikkat et. bir, iki, üç, dört. Tam buraya geldiğinde beş. beş tane mavi oluyormuş değil mi? O zaman ben ona ne derim? beş kök iki mi derim maviyle bakarsam? Turuncuyla bakacak olsam bir, iki, üç, dört, beş, altı ve boşluk olan A var değil mi şurası da? O zaman altı artı A dediğin ifade beş kök iki eşit olması lazım. altıyı da karşıya atarsan A buradan ne çıkacak? beş kök iki eksi A mı çıkar? Bu da cepte. Şimdi artık bana ne soruyorsa bulabilir. Bana ne diyor? Bana şunu diyor. A artı B bölü A eksi B. Şimdi A artı B. Yani beş kök iki. Şu altı olacak değil mi? beş kök iki eksi altı. beş kök iki eksi altı. Hiç ara parantez koymaya gerek var mı? Toplam olduğu için gerek yok. Artı dört kök iki eksi beş olacak. A artı B buymuş. A eksi B. Bak A'yı aynen yazıyorum. beş kök iki eksi altı. Eksi B diyor değil mi? Bak şurası ne diyor? Eksi B. Eksi B demek B'yi eksiyle çarp. Çarparsam eksi dört kök iki artı beş olacak. Şimdi yukarı düzgünce yazarsam beş kök iki dört kök iki dokuz kök iki olur. Eksi altı eksi beş eksi on bir olur. Aşağıya yazacak olsam beş kök ikiden dört kök iki çıkarsam kök iki kalır. Eksi altı artı beş eksi bir olur. Şimdi böyle bir şey görsek ne yapıyorduk? Maalesef paydadaki ifadenin eşeğine çarpman lazım. Yani kök iki artı bir ile çarpmak mı lazım? E çarparsam ne çıkacak? Bu e, dikkat yukarısı dokuz kök iki eksi on bir. Oraya sıkıştırmayayım kendimi ya. Sanki oraya sıkışacak gibi geldi.
Aşağıda yapalım. Sayfa bol. Heh, gel şuradan bakalım. dokuz kök iki eksi on bir ile neyi çarpacağız? Kök iki artı biri çarpacağım. Aşağıda eşlenik çarpması yapacağım. Eşlenik çarpması demek ne demek? Birinci ile birinci, ikinci ile ikinci çarp. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki, bir ile biri çarparsam bir olur. Bunu yaptık. Şimdi yukarıda ne yapacağım? Dağıtalım. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ikinci şekilde dağıttım. Birinci birinci çarparsam dokuz şurada çarpayım. dokuz kök iki ile kök iki çarparsam ne olur? dokuz çarpı kök iki kök iki ikidir. Bu da on sekiz çıkar. Birinci birinci çarparsam on sekiz çıkar. Birinci ile ikinci çarparsam artı dokuz kök iki olur. İkinci ile birinci çarparsam eksi on bir tane kök iki olur. İkinci ikinci çarparsam eksi on bir olur. Paydasını yazmaya gerek yok çünkü paydası bir çıkacak. Tamam, bunu yaptık. Peki bundan sonra ne yapacağız bir bakalım. Dikkat et, on sekiz on bir çıkart ne kalır? yedi. dokuz kök iki eksi on bir kök iki çıkartsan iki kök iki olması gerekiyor. Yani birinci sorunun cevabı B şıkkı çıkıyormuş. Evet, uzun bir soruydu. Umarım anlamışsındır. Ama böyle gel beni sınavda sor denen bir soru. Söyleyeyim. Karşına çıkabilir. Denemelerde kesin bir denemede böyle bu tarz bir soru görürsün. Geçtim. Bu ne diyor ya? Bakalım. Aşağıda gerçek uzunluğun kaçta kaçının küçültülüp kağıt üzerinde yazıldığı ölçekler verilmiş. Aynı daireye ait iki farklı plan yer almaktadır. Hmm, kök altı falan. Şekilde, e, şekilde üstteki planda daire kapısı duvarın tam ortasında yerleştirilmiştir. Üstteki planda gösterilen kapının gerçekteki uzunluğu alttaki planda gösterilen kapının gerçekteki uzunluğunun kök iki katına eşittir. Şimdi dikkat et. Ee, burada e, şu kapıyı kök altı olarak göstermiş ya. Kapının gerçek uzunluğuna x dersem ne yapıyorum? Ben bunu e, kök iki bölü kırk ile ölçeklendiriyorum. Yani ben x'i kök iki bölü kırk ile çarparsam bana neyi vermesi lazım? Cevap olarak kök altıyı vermesi lazım değil mi? Yani buradaki kök altıyı elde etmem lazım. Peki buradan bulalım bakalım. Şimdi şu kök altı dediğin ifade nedir? X çarpı kök iki, şu kırkı karşıya attım. Kök altıyı da şöyle yazdım. Ee, kök altıyı kök, dur, düzgün yazalım. Aceleye gerek yok değil mi? Önce kırkı yazdım. Kök altıyı da kök iki çarpı kök üç diye yazdım. Yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman şu kök iki ile birbirini götürürse x buradan kaç çıkar? kırk kök üç çıkar. Yani şuranın gerçek uzunluğu, şurayı görüyor musun? Kapının gerçek uzunluğu kırk kök üçmüş.
Peki kök altı kırk kök üç oluyorsa şuranın gerçek uzunluğu ne olması lazım? Bu onun kaç katı? Bakıyorum dört katı. dört ile çarparsam burası yüz altmış kök üç olur. Hani dikkat et, kök altı kırk kök üç olarak görüyorsak dört kök altıyı da yüz altmış kök üç olarak bulman lazım gerçek uzunluğu. Peki üstteki plandaki kapının gerçek uzunluğu alttaki plandaki kapının gerçek uzunluğu neymiş? Kök iki katına eşitmiş. O zaman şuradaki kapıya, şurayı görüyor musun? Buradaki kapıya ben ne diyeyim? Y diyeyim. O zaman Y dediğin ifade ne olacak? kırk kök üçün kök iki katına mı eşit olması lazım? Y dediğin ifade ne olur? kırk kök altı olur. Tamam. Bunu da bulduk. kırk kök altıymış. Şimdi dikkat et. Aynı daireden bahsettiğim için şuranın gerçek uzunluğuyla buranın gerçek uzunluğunun birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Şimdi şu A'ların gerçek uzunluğunun ne olduğunu bilmiyorum. A'nın gerçek uzunluğuna ne diyelim? C, e, Z diyelim. Burası Z ise burası da Z'dir. Yani ben şunu anlıyorum. iki tane Z artı Y dediğim ifadenin şuradaki gerçek uzunluğu yani ne eşit olması lazım? kırk, yüz altmış daha iki yüz kök üçe eşit olması lazım. Gerçek uzunluk olarak. E ben Y'nin ne olduğunu zaten biliyorum. Y neydi? iki tane Z. Bak bu Y derken dikkat et. Bu kapının gerçek uzunluğu, tamam mı Y? iki tane Z iki yüz kök üç eksi ne olacak? kırk kök altı. Peki bir tane Z ne çıkar? ikiye böleceğiz değil mi? Bölecek olursak ikiye ne olur? yüz tane kök üç. Bunu bölersem yirmi tane kök altı çıkar. Tamam, bir tane Z buymuş. Z gerçek uzunluğu. E bana gerçek uzunluğu sormuyor. Bana A'yı soruyor. E burada ölçeğimiz kaç? Kök üç bölü altmış mı? O zaman ben bu Z'yi, şu Z'yi kök üç bölü altmış ile çarparsam, tabii ki bunu çarptığımda eşitliğin sağ tarafına çarpmam lazım. Kök üç bölü altmış ile çarparsam artık burası bana neye döner şurası? E, dikkat, Z gerçek uzunluğunda kök üç bölü altmış ile çarpınca bu artık A'ya döner. Peki kök üç bölü altmış üçü içeriye dağıttığımı düşünürse nasıl olacak? yüz kök iki ile kök üçü çarpıyorum. Kök iki çarpı kök üç böyle aşağısı ne oluyor? altmış. Peki burasına bakacak olsam burası ne çıkar? Ee, çarpacak olsam yirmi. Bir yerde yanlışım yok değil mi? Ha şu iki yüz, bak yanlış yapmışım. Göz göre göre yanlış yapmışım. Burası iki yüz kök üçten yüz kök üçe inmiş. Bu niye değişmiş ki? Bu değişmemesi lazım. O zaman burası tekrar üç olması lazım. Hatta ve hatta şu silgiyi bir daha alalım. Şuranın ne olması lazım?
yüz kök üç. Heh, tamam, şimdi güzel oldu. Burası da yirmi kök altı çarpı kök üç bölü altmış olacak. Tamam, burada işlemleri yapalım. Şimdi şu sıfır şu sıfırı götür. Burada on kaldı. Kök üç ile kök üç çarpı üçtür. Bölü altı. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm üç. Burası kök altı ile kök üçün çarpımı kök on sekiz bölü üç olacak. Şimdi on kere üç otuz. otuz bölü altı mı çıkar? Kök on sekiz nasıl yazılır? Kök on sekiz. Hemen aklına gelsin. Kök on sekiz deyince aklıma dokuz çarpı iki mi gelir? dokuz dışarı nasıl çıkar? üç diye çıkar. üç kök iki diye yazılır. Eksi üç kök iki bölü üç olur. otuzu altıya bölersen beş. Buradaki üçler de birbirini götürse cevap beş eksi kök iki olur. Demek ki oradaki A dediğimiz ifade neymiş? beş eksi kök ikiymiş. Evet, uzun mu uzun bir soruydu. Umarım anlamışsındır. Anlamadıysan zaten yazarsın yorumlara. Geçiyorum. Şimdi bu ne diyor? Şekilde gösteren mavi kutunun üzerindeki sarı butona basıldığında sarı kağıt, kırmızı butona basıldığında kırmızı kağıt ok yönünde hareket ederek üzerindeki sayılar sırasıyla kutu içindeki üzerindeki boşluklara denk gelip işlemi tamamlamaktadır. Buna göre şekildeki durum yaşanırken kutu üzerindeki işlemin sonucunun rasyonel olabilmesi için butona basma sayıları hangileriyle sağlanabilir? Şimdi birinci öncüle bir bakalım. Ne diyor? Bir kez bas diyor. Şimdi, şimdi şöyle oluyor. Bir kez basarsam şurası bir oluyor değil mi? Dörtgen şu bir yukarı çıkıyor. Öbürünü üç kez bas diyor. bir, iki, üç. üç kez basarsam bu da üç olur. İşlem önce, iç, önce içeridekini yap der. Kök bir birdir. Bu da üçtür. Bunları toplarsam bu kök dört çıkar. Kök dört de dışarı iki diye çıkar. Bu olur mu? Aha da oldu. Rasyonel çıktı. İkinci öncüye bakalım. İkinci öncül ne diyor? İki kez bas diyor. İki kez basarsan şimdi şunu şöyle yine çiziyorum. Buraya seksen bir gelecek. Öbürüne kaç kez bas diyor? Bir kez. Bir kez basarsam buraya da yedi gelir. Değil mi? Bakayım. İki kez bas diyor. seksen bir. Kırmızıya bir kez basarsan yedi gelir. E seksen bir dışarıya nasıl çıkar? dokuz diye mi çıkar? Burası da yedi. Toplarsa burası kaç çıkar? on altı çıkar. on altı dışarı dört diye çıkıyor. Aa, iki de oldu. Şimdi üçüncü öncülde daha farklı renkte deneyelim. Üçüncü öncül. Şimdi üç kez basıyor. üç kez basınca kırk, bu ne gelecek? kırk dokuz gelecek. Şurası kırk dokuz olacak. iki kez basıyor. iki kez basarsam burası on sekiz çıkar. kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. Burası on sekiz. yedi ile on sekiz toplarsam yirmi beş olur. yirmi beş ile dışarı kaç diye çıkar? beş diye çıkar. Bu da sağladı. Hangileri sağlar diye sorduğu için hepsi sağlar diyorum. Evet, buradan cevabımız ne çıkıyor? E şıkkı çıkıyor. Geçeyim mi diğer soruya? Geçiyorum.
Evet, dördüncü soru ne diyor? Şekil birdeki şişenin içindeki toplardan her birinin yarıçapı kendisinden bir küçük olan topun yarıçapın kök iki katına eşittir. Şişe şekil ikideki gibi ters çevrildiğinde çapı şişenin ağzının çapından küçük olan tüm toplar şişeden düşmüştür. Şekildeki tüm topların yarıçaplarının toplamı yedi artı üç kök iki birim olduğuna göre şişenin ağzının çapının uzunluğu birim cinsinden aşağıdaki hangisi olamaz? Şimdi yarıçaplarına bakacağım. En küçüğe x dersem hep kök iki katı gidecekmiş değil mi? Onun bir üstü ne olacak? Hemen düzeltelim. Ee, ne olacak? X ile kök ikinin çarpımı. Onun bir üstü bunu tekrar kök iki ile çarpacağım. X çarpı kök iki çarpı kök ikiden ne olacak? iki x olacak. Onun bir üstü bu iki x'i kök iki ile çarpacağım. Onun bir üstü iki x'i kök iki ile çarptım. Bir daha kök iki ile çarparsam bu da dört x olacak. Evet, bunlar aman dikkat. Bunlar ne? Yarıçaplar. Peki yarıçaplar toplamına bakacak olsam x var, iki x var, dört x var. Toplarsam ne çıkar? yedi x çıkar. X kök iki var, iki x kök iki var. Toplarsam üç x kök iki olur. Bunun cevabı neymiş? yedi artı üç kök ikiymiş. Şu ortadaki artıyı bir düzeltelim mi? Çok acayip durdu orada. Peki yedi x artı üç x kök iki eşittir yedi artı üç kök iki olduğuna göre x dediğim ifade buradan kaç çıkar? bir çıkar. O zaman bunun yarıçapı bir midir? Yarıçapı bir ise çapı ikidir. Bunun yarıçapı kök iki mi? Yarıçapı kök iki ise çapı iki kök ikidir. Bana çap lazım. Bak yarıçapı dikkat et. Bunun iki ise çapı kaçtır? dörttür. Bunun yarıçapı e, dikkat et iki kök iki ise çapı dört kök ikidir. Bunun yarıçapı e, nedir? dört x ise yani dört ise çapı sekizdir. Şimdi burada kaç tane top düşmüş? üç tane top düşmüş mü? Yani bu düşmüş, bu düşmüş, bu düşmüş. Ama bunlar düşememiş. O zaman ne anladık? Şu şişenin şu çap uzunluğu var ya şurası. Çapı nedir? X'i e, dikkat et dört kök ikiden daha küçük bir sayı olması lazım. E dört kök iki. dördü içeri atarsan ne diye çıkar? X'in dört içe nasıl girecek? dört kök iki şurada bir bakalım. dörtü at içeri on altı diye mi girer? on altı çarpı iki kök otuz iki. Yani x dediğim ifade kök otuz ikiden küçük olması lazım. Bakalım. A şıkkı üçü içeri atarsan bu kök on sekiz olur. Küçük mü? Küçüktür. ikiyi içeri atarsan bu kök yirmi dört olur. Küçük mü? Küçüktür. ikiyi içeri atarsan bu kök yirmi olur. Küçük mü? Küçüktür. üçü içeri atarsan bu kök yirmi yedi olur. Bu da küçük mü? Bu da küçüktür. üçü içeri atarsan bu kök altmış üç olur. Aa, bu olamaz. Kök altmış üç küçük değildir. Dolayısıyla hangi şık olamaz? E şıkkı olamaz. Evet, bu soruda bu şekilde halletmiş olduk. Geçiyorum o zaman bunda.
Şimdi bakalım ne diyor? A kolisinin yüksekliği aşağıdaki hangisi olamaz? Bir kere bakıyorum. A dediğin ifade altıdan büyük mü? Çünkü altı tam buraya kadar geliyor değil mi? A dediğim ifade altıdan büyüktür. Peki şu aşağı şu yeri, yerin boşluğunu bulacak olsam. Yerin boşluğu nasıl bulurum? altıdan bunu çıkarak bulurum değil mi? Çünkü buraya kadar altıymış. E buraya kadar da neymiş? Kök üç eksi birmiş. altıdan ben kök üç eksi biri çıkarırsam eksiyi dağıt içeriye ne olacak? altı eksi kök üç artı bir olur. Yani yedi eksi kök üç mü olur? Evet, şu aşağısı neymiş? yedi eksi kök üçmüş. Peki bunun bu uzunluğu kaç çıkacak şurası? E, şurada üç artı kök üç var, dikkat et. Toplarsam üç artı kök üç artı yedi eksi kök üç. Kök üçler birbirine götürürse on. Buradan ne anladım? A dediğim ifade ondan da küçük olacakmış. Şimdi bunları kök içine yazarsam kök otuz altıdan büyük A. Onu da kök içine yazarsam kök yüzden de küçük olması lazım. Yani bu aradaki değerler sağlar. Peki şimdi şıklara bakalım. dört kök beş. dört kök beş. dört içeri on altı diye girer. Bu kök seksendir. Kök seksen bu istenen aralıkta mı? Evet, istenen aralıkta. beş içeri girerse nasıl girer? yirmi beş. O zaman bu ne olur? Kök elli olur. Kök elli istenen aralıkta mı? Evet. altı içeri girerse bak altı kök üçü şurada yazalım. altı kök üç. altı içeri otuz altı diye girer değil mi? otuz altı çarpı üç ne çıkar? Kök yüz sekiz çıkar. A yüzü geçti. Bu olamaz. dört içeri girerse dört nasıl girecek? Şurada dört kökü yapalım. dört içeri nasıl girecek? Şu dördü içeri at. on altı çarpı iki diye mi girer? Burada kök otuz iki olur. A bu da otuz altıdan küçük oldu. Dolayısıyla bu da olamaz. Olabilecek durumları sorduğu için cevabımız bir ve iki olabilir diyorum. Evet. Bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçiyorum o zaman bunda. altı. İlhan atlayış derecesi metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi dikkat et. İlhan atladığında A'ya düşmüş değil mi? O zaman bu toplam uzunluk nedir? Toplayalım. Kök beş artı kök üç artı iki kök beş eksi kök üç. Şu kök üçler birbirini götürse bu üç kök beş olur. Yani İlhan'ın atladığı yere x dersem x'in üç kök beşten küçük olması lazım. Atarsan üç içeriye x üç kök beş nedir? üç içeri nasıl girecek? dokuz mu? Bu dokuz çarpı beş mi olur? dokuz çarpı beş nedir? Kök kırk beş. Yani x'in kök kırk beşten küçük olması lazım. Peki bakalım şıklara. Hangisi olamaz diye soruyor. Ee, dikkat, kök kırk beşte nedir? yedi, altı buçuk gibi bir sayıdır. Dolayısıyla altı buçuktan küçük olması lazım. Burada dikkat et. Olamayacak şık zaten kendini sırıtıyor. B şık olamaz. Neden B şık olamaz? Bu nedir? beş kök ikiyi dikkatli bakacak olursam beş içeri nasıl girecek? yirmi beş diye girer. yirmi beş çarpı iki ne çıkar? elli çıkar. Kök elli. Kök elli demek bu İlhan atladığında şuraya bir yere düşer. Yani e, pistin dışına çıkar. Dolayısıyla hangisi olamaz? beş kök iki olamaz diyorum. Evet, bunu bu şekilde hallettik. Geçeyim mi? Geçtim.
Evet, ne diyor? Aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan tüm oluşan şekilde pembe rengi boyalı parçaların sayısının tüm parça sayısına oranı bir kesir ile ifade ediyor. Önce bu kesiri bulalım. Pembe kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane var. Tüm kesir on altı. Evet, kesirimiz buymuş. Bu kesirin karekökü. Bu kesir ne yap diyor? Karekökünü al diyor. Alalım karekökünü. Kareköküne eşit olanın kesiri ifade etmek için boyalı olmayan parçadan kaç tanesi daha boyalama, boyanmadı? E karekökünü aldım. Bunun dışına çıkacak üç. Bu da dört diye mi çıkar? Ama dikkat et. Burada benim kaç tane şeyim var? Karem on altı mı? O zaman ben bunu dört ile genişlettiğimi düşünürsem dört kere üç on iki, dört kere dört on altı. Yani kesim on iki bölü on altı olması lazım. Yani ne demek? on altı parçadan on iki tanesinin boyanması lazım. Ama kaç tane boyanmış? dokuz. O zaman kaç tane daha boyanması lazım? bir, iki, üç tane daha boyanması lazım diyorum. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Evet, böylelikle bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.